Masal veren ağacı. Siz hala Sümeyra ninenin bahçesini görmediniz mi? Öyleyse çok şey kaybettiniz. Öncelikle şunu
Anne, bebek arabası dur. <gasps> Bebek arabası.
belirtmeliyim ki ona bahçe demek büyük haksızlık, minik bir orman çok daha doğru olur. Sümeyra nine ailesinden kalan arazide ne kadar beton bina varsa
İnşallah öyle
hepsini yıllar önce
öyle bir şey yok.
yıktırmış. Sonra işi gücü bırakıp vaktini bahçesinde geçirmeye, ağaç dikmeye, gül yetiştirmeye, çiçek ekmeye başlamış. İşte şimdi minik bir ormanda benzeyen bu bahçenin etrafında yaşayan insanlar sabahları çiçek kokularıyla uyanıyorlardı.
Burası da varmış. Gözlerini açar açmaz pencereden dışarı bakıp bakıp "Oh, oh, hava mis gibi, ağaçlar daha da ne güzel, beki ya şu kuş sesleri yok mu?" diyorlar. Dışarıdan bakınca her şey çok güzel
Bak bebeğim.
tabi ama bu bahçede ne de zaman zaman
Bebek geldi. Bebek. Bebek. Bir tane
sıkıntılar olmuyor değil.
da bir tane. Yok.
Mesela elma ve armut, ceviz ve dut dev
Bebek diyor. Ama şuna bak. Şunu kapatıyor. Bak şurası.
gövdesiyle bahçenin en iri ağacı olan bile bilge çınar bile geçen günlerde epeyce
Yaptırdım. Ha böyle. Böyle. Bunlar böyle.
gergindi.
Bu ne?
En iyisi mi ben size olanları baştan anlatayım.
Hepsi yaba. Baba.
Sümeyra nine torunlarının ısrarına daha
Yok. Hadi bismillah.
dayanamayıp uzun bir yolculuğa çıkmıştı.
Hadi bismillah. Baba bebek diyor.
Dünyanın ta öbür ucuna, hem de o kadar öbür ucu ki Sümeyra nine geldiği yeri
Bebek bu var. Bebek sokacak. Ben ona arabası var.
daha bulamayacağını sanmış, bahçesinde uzak kalacağını <laughs> düşünüp çok korkmuştu.
O da bize Tamam mı?
Sümeyra ninecik kurbağaya başlayınca aklının ortasında korku filmi senaryosu yazan bir ekip varmış gibi hisseder yaşlılık işte.
Biraz.
Oysa ucuk durur mu dün durmadı, o da az değildi. Hani yabancıları sevmem. Bahçe zaten ağaçlar dolu, ne gereği vardı şimdi? Hatırlıyor musunuz bahçeye ilk geldiğim de bana da surat etmiştiniz dedi Armut, ama sen uzaktan gelmemi içtin, yabancı da Diyerek savunmaya geçti elma. Yabancılık tanışana kadar olur tanıdıkça Kur'an'da tartış dursun Sümeyra nine yeni fidanlarını öpe öpe koklaya toprağa nineyi sardı. Uzun yoldan gelen minik fidanlar derin bir uykuya daldı. Ertesi sabah gürül gürül bir yağmur yağdı. Bulut bütün ağaçlar ve fidanlar kadar kana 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 su içti. Dur bir dakika, burada bir sürü sayfa var. O zaman burada az kaldı.
Poşete koy.
Ama böyle tekli olursa çok gider. Ne kadar ne kadar ne kadar yağmur yağdıysa hepsini şu yabancı fidanlar bitirdi dedi. Ceviz huysuzluğu üzerindeydi. Değil yine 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 ya.